Sevgili Mineciğim, bugün yalnızca 5. evlilik yıl dönümümüz değil, kalbimizin ritmini birlikte attığımız o özel günlerden tam 5 yıl geçmiş olması, yaşamımızdaki en kıymetli anların üst üste dizildiği bir kutlama gibi. İlk karşılaşmamızı hatırlıyorum da, arkadaşımın düğünü için kiralamaya gittiğim arabayı senden kiraladığımı öğrendiğimde, dünyanın küçük bir sürpriz sandığına dönüştü gözlerimin içine baktığın o an. Korna tamir ettirmek için seninle beraber servise gidişimiz, düğünde o korna sesi eksik olmaz demen, sert mizacına inat içindeki şefkati gösteriyordu. Vaktin varsa gel kahve içelim demiştim. Kahvenin bu kadar keyifli olacağı, tavlada hayatımda yendiğim ilk kişi olacağını tahmin etmemiştim. Akşamları sahilde oturduğumuzda dalgaların bize fısıldadığı hikayeleri dinleyerek sohbet eder, yıldızların altında sessizce birbirimize güvenimizi tazelerdik. Eğlenmeye gittiğimizde ise, danslarımızda ise zamanın yavaşladığını, her adımda senin gülüşüne biraz daha aşık olduğumu hissederdim. Sevgili olmayalım, evlenelim dediğimde kalbim yeniden doğmuş gibiydi. Senin evetin ise o yeni dünyanın kapı anahtarı oldu. 6 ay içinde hem nişanlandık hem de evlendik. Sonrasında omuz omuza kurduğumuz Minemir iletişim, Gölcük'ün en sıcak köşesinde büyüdü. Telefon mağazamız açıldığında hayallerimizin gerçeğe dönüşmesinin verdiği gururla dolduk. Kasım'da dünyaya gelen Alparslan'ımız o ana kadar tanık olduğumuz en güzel mucizeydi. Şimdi 3,5 yaşında, onun kahkahaları evimizin duvarlarını sarıp sarmalayan en tatlı melodi haline geldi. 5. yılımızı bitirirken dünyevi telaşlarımız, iş yoğunluklarımız, hatta mağaza siparişlerimiz arasında bile birbirimize güvendiğimiz, el ele tutunduğumuz her anın değerini daha iyi anlıyorum. Seninle attığımız her adım, o ilk kornanın tamirinden başlayıp düğün danslarımıza, gece sahil sohbetlerimize, kahve ve tavla eşliğinde kurduğumuz küçük dünyamıza kadar uzanan bir masal gibi. Ve bu masalın en mutlu kahramanları sensin, ben ve minik prensimiz Alparslan. Doğum günün kutlu olsun sevgilim. 28 Mayıs'ın her saniyesi senin gibi bir meleğe layık bir kutlama olacak. Yeni yaşında hep birlikte sağlıklı, huzurlu ve aşkla dolu bir yıl geçirelim. Beni her zaman anlayıp desteklediğin, bu yolculuğu unutulmaz kıldığın için minnettarım. İyi ki varsın, iyi ki seninle biz olmuşum. Seni hayatımın her anında tüm benliğimle çok seviyorum, sonsuz sevgilerimle.